Kıyasıya mücadeleni izliyorsunuz. Veteranlar Ligi'nde bir nefes bir hayat sloganıyla başlayan organizasyonda 14 takım 300 sporcunun yarıştığı kıyasıya mücadelede Bursa Genç Futbol Hakemleri Kurulu olarak bizler de bu organizasyonun yayınında ve yapımında emeğimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Maçları yönetiyoruz. Hakem grubumuzla birlikte maçların seyrini tutmaya çalışıyoruz. Yine yüksek bir orta, offside var mı yok. Kaleci çıkıyor. Kaleci karşı karşıya. Ancak bu sefer kaleci evet şık çalımlarla arkadaşlarına topu ulaştırıyor değerli spor severler. Şimdi Deneyim İnşaat sol çaprazdan gidiyor. Müthiş bir şut geliyor. 14 numaralı Yalçın'dan. Harika bir şut geliyor ancak kaleyi tutmayan bir şutu da izlemiş olduk. Evet, organizasyonumuzda Gemlik Gübre, Gemlik Belediye Başkanlığı, Lider Mühendislik, Karadeniz Mühendislik ve Gemlik Dağlı Zeytinleri desteklerinden dolayı teşekkürlerimizi borç biliriz. Sizler de destek olmak isterseniz, reklamınızı yaptırmak isterseniz bizimle irtibat kurabilirsiniz. Ceza alanı içerisinde müthiş bir pozisyon dediğimiz anda Murat Ülkü'nün düdüğü çalıyor. Suat Gürler'in bayrağıyla birlikte değerli spor severler. Doğru bir tespit, offside 3 metre ön taraftaydı. Yanlış yerde yanlış zamanda bir pas attığını izledik hep birlikte. Evet, futbol biraz da kurnazlık gerektiren bir oyun. Offside pozisyonunda bir arkadaşın varsa atmana gerek yok. Pozisyonu öldürmenin hiç anlamı yok değerli spor severler. Şimdi orta alanda yine Caner'in baskısı var. Nevzat'ın baskısı var ancak top taça çıkıyor. Evet, 16 numarada Faruk kademede, Nevzat yine bastırdı. Bitmek tükenmek bilmeyen bir enerji var Gemlik Belediyeli Nevzat'ta. Attığı gollerden enerji depoluyor adeta Nevzat Gemlik Belediye adına değerli spor severler. Rakip defansta sürekli baskı, sürekli pres yapıyor. Ve şimdi Deneyim İnşaat topu önüne alabilse etkili bir pozisyon gerçekleşecek dediğimiz anda kontrolü iyi olmayınca top taça çıkıyor.
Evet, top oyunda. Oyuncu dışarıda kaldı. Şimdi Caner. Şimdi Caner Gemlik Belediyesi adına çift. Nevzat'a yapıyor. Birebir de etkili. Kaleci çıkıyor. Kaleci çalım atmayı düşündü. Güzel bir vuruş olsa mutlak bir gol olacaktı. 4-0 olacaktı durum. Nevzat biraz da egoist davranınca yanındaki arkadaşına pas veremedi değerli izleyenler. Sevgili Enes Pektaş, dördüncü hakemimiz şu anda değerli spor severler. Yoğun bir mücadele içerisinde o da.
Atla kardeşim artık.
Evet, 3-0 önde karşılaşmada Gemlik Belediye Deneyim İnşaat.
Cemil Hoca. Cemil Hoca.
Evet, dördüncü hakemin uyarısı var. Oyun durduğu zaman bir değişiklik isteniyor.
15 ve 6.
Sercan, Ahmet abi gel. Evet, oyuncu değişiklikleri şu an için gerçekleşiyor. Müsabakanın dördüncü hakemi Enes Pektaş tarafından değerli spor severler. Evet, top avuta çıkıyor. Hayır, korner. Evet, zorlu geçen soğuk havada oynanan bir karşılaşma 6 Eylül 2021 Pazartesi gününde, ancak içimizi ısıtan bir futbol var. Harika goller var. 3-3, 6 tane gol var. Birinci ve ikinci maçlarda atılan gollerle şu anda Nevzat birebir de etkili. Kıvrak ve hızlı bir sporcu. Arkadaşına uzattığı top 9 numarada Sait. Sait karşıdan uzaktan çapraz vuruyor. Kalecinin ellerinde kalan bir topu izledik. Şimdi sol taraftan iyi bir orta geliyor kale içerisine, ancak kalecinin güzel bir kurtarışını izledik.
Deneyim İnşaat şimdi orta alanı hızlı geçiyor. Birebir de etkili. Yerde kalan bir sporcu var yine Deneyim İnşaat adına. Ama müsabakanın hakemi pozisyona baktı. Avantajı devam ediyor. Oynatıyor pozisyonu. Şimdi kaptırılan bir top. Evet. Gemlik Belediye 4. gol için 25 numaralı sporcusu Salim.
Murat Hocam. 7 numara. Murat Hocam.
Evet, farklı bir şut izledik.
7 numara.
Şimdi Enes Pektaş'ın 4. hakemin uyarısıyla bir oyuncu değişikliği. Sizlere yansıtalım sevgili izleyiciler. Evet, Samet oyuna girecek. Nevzat mı çıkıyor? Evet, günün başarılı ismi Nevzat. Oyundan çıkıyor, attığı şık gollerle adını ilk maçta gol krallığı adına yazdırdı sevgili izleyiciler. Şu anda oyuncu değişikliği yapıldı. Deneyim İnşaat takım kadrosu şu anda ekranlarda sevgili izleyiciler. Biraz sonra da Gemlik Belediyespor'un takım kadrosunu sizlerle paylaşacağız. Sol tarafta Deneyim İnşaat müthiş bir pozisyon. Kaleci açılıyor ve aşırtmayı düşündüğü pozisyonda, üstünden aşırtmayı düşündüğü pozisyonda kaleci kurnaz davranıyor ve topu çeliyor. Ve hemen kontra atak başladı. Sol tarafta Caner gidiyor ama sağdan devam etmek istedi ve faule maruz kalıyor. 10 numaralı isim Samet. Şimdi yine bir gol pozisyonu. Kaleci çalınmadı, geçti. Döndü. Kalecinin ellerine verdi. Evet, kaleci günün başarılı ismi kaleci Mustafa oluyor bu arada. Şimdi Caner yine arkadaşını düşündü ama kötü bir pas atıyor takım arkadaşına. Ceza yayı üzerinde müthiş pozisyonlar izledik arda arda ve top avuta çıkıyor. Yaklaşık bir 10 dakika daha var değerli spor severler. Az bir süre diyoruz ama sporcular için bir hayli uzun bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yaklaşık 50 dakikadır koşan bir sporcu ordusu var içeride. Yine Deneyim İnşaat'tan sol tarafa bir pas ancak rüzgarın da azizliğiyle kalecinin ellerinde kalan bir topu izledik. Yine ilkin yardımcı hakemlerimizden, dördüncü hakemlerimizden bir oyuncu değişikliği için yanında bir sporcu görüyoruz. Sinan oyuna girecek 34 numaralı formasıyla Gemlik Belediye'de.
Evet. Deneyim İnşaatı da Faruk oyundan alınacak olan isim. Deneyim İnşaatı için ceza yayı üzerinde müthiş bir şut. Kalçadan çıkan bir şut izledik. Ancak top yine out'a gidiyor. Temas var ve kornere döndü pozisyon. Bir dakika diyor. Hemen değişikliklere dönüyoruz.
Gel gel gel.
Evet, oyuncu değişiklikleri var. Şimdi söz Enes Bektaş'ta.
Abi taşları yerine koy. Abi.
Teşekkürler Erdinç Derya. Kaleci çıktı. Çift yumruk. Uzaklaştırdı. Şimdi Caner. Caner verdi Samet'e. Samet. Defansın arkasına Yadigar'a doğru kaleci açıldı. Uzaklaştırıyor topu. Caner. Caner topu yakalayamıyor.
Bırakma. Aydın bırakma.
Metin.
Abi çevirin biraz ya.
Ortaya oynadı. Adaşına. Defansın arkasına doğru bir top. Yalçın. Yalçın'dan önce bir müdahale var orada. Hüseyin Soyu Güzel. Hızlı oynadı. Arkadaşlarına baktı. Mustafa. Tekrar Mustafa'ya doğru ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya, offside bayrağı kalkıyor. Hocam skorlar yanlış yazılmış diyor.
Tamam, değiştiriyoruz hemen.
Emni önde. Sol tarafta Caner koşuyu gösterdi. Müdahale var.
Arkadaş bakmayın, biraz hareketli ya.
Caner baktı arkadaşlarına. Ters tarafa doğru uzun bir top. Sait. Sait'ten Yadigar koştu. Pres var.
Bravo.
Daha yeni abi.
Offside, offside hocam.
Oynadı arkada bozunu. Samet mükemmel bir gol. Samet önünü arkasını döndü. Mükemmel bir gol atıyor.
Samet'in harika golü. Dördüncü golü atıyor Samet. Gemlik Spor, Gemlik Belediyesi 4-0 önde. Harika bir gol. Gecenin golü Samet'ten. Gemlik'in gollerini harika izliyoruz bu akşam da. Samet harika vurdu. Sevgili futbol severler. Tam bir Süper Lig golüydü açıkçası. Şimdi sol taraftan geliyor Deneyim İnşaat. Güzel kontrol. Ceza sahası içinde köşe vuruşu kullanacak Deneyim İnşaat. Orta ön direğe doğru bir müdahale daha geliyor orada. Topu sahanın dışına atıyor. Oyundan çıkan Yakup. Oyuna giren Ömer Faruk. Yakın çizgiden hemen çıktı. Hızlı oynadı Deneyim İnşaat. Geriye bıraktı. Sol tarafa. Orta şut karışımı. Yalçın dokunamadı. Top dışarıya gidiyor. Güzel bir orta geldi sol kanattan. Orta şut karışımı. Kaleci de çıkamadı. Yalçın da dokunamadı. Top doğrudan avuta gidiyor. Sercan oynadı kısa. Sol tarafta Ömer Faruk. Ömer Faruk'tan güzel bir pas. Sol taraftan gidiyor şimdi. Salim ceza sahası içinde. Salim çekti topu. İkili mücadele, uzaklaştırılıyor top. Caner girdi araya. Caner topa bastı, düştü. Orada ikili sakatlık var. İki tarafta da yerde yatan oyuncu var. Arka adeleleri ikisinin de kramp girdiği gözüküyor.
Sol taraftan geliyor Deneyim İnşaat. Yalçın. Dan içeri Mustafa'ya. Mustafa'ya gelmiyor top. Samet topu kontrol etti. Samet baktı ileriye. Mükemmel pas. Ömer Faruk. Ömer Faruk ekseninde döndü. Topa bir müdahale. Ömer topu çıkardı. Salim topu kaptırıyor. Sol tarafa top geçmiyor. Şimdi defans araya girdi. Ömer Faruk sol tarafa doğru. Kaleciye kadar geldi top. Evet. Maçın hakeminden izinsiz oyuna girdiği için sarı kartı görüyor. 8 sırt numarası Caner. Taç atışını kullanacak Gürsu Belediyesi. İleriye Samet'e doğru bir top. Karşılıyor defans. Yadigar offside'da. Offside'a yakalanıyor Yadigar. Hızlı oynamak istedi. Deneyim İnşaat. İleriye doğru bir top. Top oyun alanında. Maçın hakemi oyna dedi. Topun tamamı çıkmadı dedi. Terse döndü Mustafa ancak. Defans girdi araya. Şimdi tekrar geliyor. Ortadan geliyor bu sefer. İki kişinin arasından çıkamadı. Salim sağ tarafa döndü tekrar. Şimdi Samet. Samet defansın arkasına bir top. Kaleciyi daha yakın topa. Bir oyuncu değişikliği daha olacak birazdan. Sanırım Caner oyundan alındı. Onun yerine 28 sırt numarası Selman oyuna dahil olacak.
İleriye doğru Yadigar topu kontrol etti. Çalım atmak isterken yerde kaldı Yadigar. Bir oyuncu değişikliği daha oluyor şu anda. Caner'in yerine 28 numaralı Selman oyunda. Topun başında orta penaltı noktasına doğru direkt dışarıya gidiyor top. Tehlikeli bir orta geldi. Ve maçın hakemi ilave süre 3 dakika gösteriyor. En az 3 dakika daha oynayacak. Bu 90 dakikada. Sol taraftan geliyor şimdi. Deneyim İnşaat. İçeriye doğru bir orta. Kaleci çıktı, topu kontrol etti. Elini almayı tercih etmedi. Pas verdi. Yadigar'a doğru. Yadigar'dan önce bir müdahale var orada. Mustafa. Mustafa ceza sahası içinde. Defansın kontrolünde top. Out'a gidiyor. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Ve maçın hakemi son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Gürsu Belediyesi 4, Deneyim İnşaat 0.
Devam et biraz.
Maç güzel gollerle, güzel bir oyunla sona eriyor. Gürsu Belediye'de bugün maça damgasını vuran Nevzat 3 gol atıyor, hat-trick yapıyor. Sonradan dahil olan Samet 4. golü atıyor ve harika bir gol atıyor. Gecenin golü oluyor sevgili futbol severler.
İki. Yeni röportajını ayarla takımı.
Bizim bir topumuz var. O dışarıya çıkan topu
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Başarılar.
Elinize alın onu, yüksek orası. Çıkar kamerayı.
Bas.
Yayındayız değil mi? Evet değerli spor severler, günün son maçında Gemlik Belediyespor rakibi Deneyim İnşaatı farklı skorla 4-0 bir skorla yendi. Açılış maçı olmasına rağmen özellikle Gemlik Belediyesi ve Deneyim İnşaat ilk maçlarında Deneyim İnşaat farklı mağlup olurken yanımızdaki sporcumuz da 4-0 galip gelen tarafın sporcusu oldu. Tebrik ederiz, öncelikle zorlu bir maçtı.
Evet.
Ter içindesiniz bu soğuk havaya rağmen.
Evet.
Çekişmeli de bir müsabaka oldu diyebiliriz.
Evet, Deneyim İnşaatı da başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten zor bir maçtı. Belli bir yaştan sonra böyle büyük sahalarda oynamak gerçekten zor oluyor. Bu arada maçta sakatlanan Tuncay arkadaşımıza da geçmiş olsun diyorum. Yani böyle şeylerin olmasını istemiyoruz ama maalesef bazen işte belli yaşta olunca böyle sakatlıklar oluyor. Güzel bir maçtı. Bizim açımızdan iyi oldu. Diğer maçlara bakacağız. Teşekkür ediyorum.
Peki önümüzdeki maçlara bakacağız diyoruz. A grubunun önemli 3 puanını aldınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sağ olun.
İlk maçınızda 4 golle 3 puan hayırlı olsun diyelim. Sizi yolcu edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Sağ olun.
Evet kıymetli spor severler, Gemlik Veteranlar Ligi'nde bir nefes bir hayat sloganıyla başladığımız organizasyonumuzun ikinci gününde iki maçla devam edildi. Özellikle ilk maçta bildiğiniz gibi Erzurumlar Derneği Memduh Oruç'un 47. dakikada attığı şık bir aşıtma golüyle 1-0 kazandı. Dersimliler Derneği'ni özellikle 1-0 mağlup etmeyi başardı. Ve dolayısıyla kıymetli spor severler, burada 3 puanı alan ilk Erzurumlar oluyor ve ilk golü de Memduh Oruç atmış oluyor. Günün ikinci, yani bugün oynanan 6 Eylül karşılaşmalarında ise özellikle Alkan Zeytinleri 3-0 yendiği Gemport karşısında 3 puan alan taraf oluyor. Az önce izlediğimiz heyecan dolu dakikaları geride bıraktığımız şık golleri izlediğimiz maçta ise Gemlik Belediyesi rakibi özellikle Deneyim İnşaatı 3 puanı 4 golle alan taraf oluyor. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarımız adına BURSA'DA Medya farkı ve katlarıyla sizlere izlettiğimiz heyecan dolayısıyla bizlere sabırla izlediğiniz, katlandığınız için size ayrıca teşekkür borç biliyoruz. Bir sonraki canlı yayınlarımızda bizimle tekrar buluşmak dileğiyle.